Selam Minecraft takılanlar, hadi Minecraft oynayalım serisinin hmm, on on sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bu gecikme yüzünden özür dilerim. Ee, bu aralar video çekemedim. Bildiğiniz gibi Game X vardı. Perşembe gününden beri Game X'e gidiyorum. Ondan önce bir işte okul falan filan ayarları derken video gelemedi. Ee, ama şimdi çekiyorum. Zaten büyük ihtimalle son iki bölümdeyiz. Ve Minecraft Rehber seri, yani kılavuz serisi bitiyor. Skyblock serisi gelecek. Hunger Games düşünüyorum. Hunger Games olmasa da Survivor olarak çekeceğim. Bir de arkadaşlar bu video değil de bir sonraki videoda zaten yine söyleyeceğim. Ama hmm, vlog istiyorsanız, gerçi daha yani on dört abonem olması gerekiyor. Yani bu kadar az aboneyken video çekeyim mi diye sorması biraz saçma aslında. Boş verin videoyu, vlogu. Ee, ama on dörtten de beşi çıkar söylerse düşünürüm. Her neyse, bugünkü konumuza geçelim. Bugünkü konumuz arkadaşlar enchant. Şimdi enchant nedir? Büyüdür arkadaşlar. Yani itemlerimize büyü basarız. Direnç kazanır itemlerimiz. Ee, onu yapacağım. Nasıl yapıldığını falan filan göstereceğim. İlk önce gereken malzemelerimiz büyü masası ve kitaplık. Öncelikle büyü masası yapmak için şöyle obsidyenleri diziyoruz. Yanlarına iki elmas atıyoruz. Ortada bir kitap atıyoruz ve bize bir enchant, yani büyü masası veriyor. Kitaplık içinse şu şekilde işlenmiş odunları koyuyoruz. Tahtaları daha doğrusu. Ortaya da kitapları dizdik mi veriyor bize bir adet kitaplık. Ben creative modda olduğum için fazla yapmama gerek yok. Büyü masamızı ortaya koyuyoruz. Hop. Şu arasında bir boşluk kalacak şekilde diziyoruz. Hop. Bu arada niye bu kadar kasıyor? Yine Fraps'ın acizliğine uğruyorum. Şu şekilde. Hop. Ve hop. Şu an öyle bir kasıyor ki büyük ihtimalle görüyorsunuzdur da.
Evet. Koyuyoruz. Burası bir önemli değil. Gördüğünüz gibi akmaya başlıyor. Ak <laughs> ee, bilgiler gelmeye başlıyor. Şöyle alalım bir zırh. Şu şekilde yapalım. Her türlü iteme basılabilirler. Yani item şey olarak. Bir de e, asıl baş büyüye başlamadan önce hangi büyüler var, ne için kullanılıyor ondan bahsedeceğim. Zırh için başlıyorum ilk önce, yani set için. Kafalık, gövdelik, ayakkabılık falan filan. E, koruma, genel bir koruma sağlıyor zırha. Hasar koruması, hasar yani hasar almanızı engelliyor. Patlama koruması, Creeper'ın patlaması gibi ondan korunma. Alevde normal alev koruması. Dikenler, e, bir yaratık veya bir insan size vuruyor. O vurduğunun işte yüzde bilmem kaçı şey oluyor. Kendisi de hasar alıyor. Bu üçe kadar çıkıyor. Diğerleri o korumalar dörde kadar çıkıyor. Solungaç, solungaç hmm, suda daha hızlı blok kırmamıza yarıyor. Normalde daha yavaş kırıyoruz. Daha hızlı kırmamıza yarıyor. Bu da bir dört olması gerekiyor. Su adaptasyonu suda daha uzun süre kalmamızı sağlıyor. Bu da dört olması lazım. Aletlere geliyoruz. İşte çapadır falan filan verilecek bir enchantlar. Verimlilik daha hızlı kazmanıza yarıyor. dört beş level oluyor en fazla. Servet, bir elmas bloğu kırdığımızda bir elmas veriyor ya bize. Servetle daha fazla verme olasılığı oluyor. Servet de üçe fazla, en fazla çıkıyor. Kırılmazlık adı üstünde zaten. Bu da dörde kadar çıkıyor. İpeksi dokunuş. Elması kırdığımızda bize elmas verir ya item şeklinde. İpeksi dokunuş sayesinde direkt elmas bloğu alıyoruz. Öyle bir özelliği var. Sadece bir tane şeyi var. Silahlara geçiyorum. Bu arada arkadaşlar sesim kötü gelebilir. Şu an görmüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Saat üçe yaklaşıyor, hatta üçe on geçiyor. O yüzden sesim biraz kötü gelebilir. Sonuçta evdeyim. Komşular var falan filan. Neyse. Silahlara verilecek enchantlar. Alevden çehre. Vurduğunuzda alev, yani yakmanıza yarıyor vurduğunuz kişiye. Keskinlik, daha keskin kılıç, daha damage, yani hasar veriyor. Bu dörtte kadar çıkıyor. Alevden çehre de dörde kadar çıkıyor.
Pardon, keskinlik beşe, alevden çehre dörde. Darbe yani üstündeki zırhı kırmak için daha çok. O da beşe kadar çıkıyor. Savurma vurduğunuzda uçuruyor işte adamı. üç veya dört olması gerekiyor. Eklem bacaklıların kıyameti. Bu da işte eklem bacaklılar da işte iskelette, örümcekte daha fazla item çıkmasını yarıyor. Son olarak da ok, yani yaylara verilecek enchantlar. Alev, yine alevli ok atıyorsunuz. Sonsuzluk, bir tane okla sınırsız okunuz oluyor. Alev, alev dörde kadar, sonsuzluk bir. Güç var, daha güçlü atmanıza yarıyor. Bu beşe kadar, yumrukta ikiye kadar işte yumruk yani. Ee, evet. Şimdi gelelim enchant'a. Açıyoruz enchantment table'ı. Koyuyoruz elmas botu ya da iteminizi. Gördüğünüz gibi otuz, on bir, on sekiz mesela. Bir daha koyalım. Yine otuz, on altı, on altı, on altı, altı. Peki bunun otuzu nasıl sabitledik? Bu kitaplar sayesinde. Normalde şöyle uzağa koyayım. Böyle bir tane koyduğumuzda etrafında kitap yok, kitaplık yokken gördüğünüz gibi yedi, üç, iki, beş, iki, bir falan, bunlar yani değişiyor enchant'ına göre. Kitaplar koydukça o seviye artıyor en alttaki. Hem maksimumda otuz oluyor. Hemen açalım, koyalım kaskımıza ya mesela, basalım. Koruma dört geldi, su adaptasyonu bir geldi, gayet iyi. Hop, elmas zırhımıza basalım. Yani ateş koruması üç, dikenler iki. Dikenler iyi, iyi ama ateş koruması kötü. Basıyoruz. Koruma dört. Hoş, güzel. Bot. Ateş koruması üç. Neyse. Bir de kılıcımıza basalım. Darbe beş. Savurma iki. Bir de son olarak neye basayım? Yaya ve pickaxe'e basayım.
Kazmaya basalım. Verimlilik dört geldi. Yaya basalım. Zümrüt bir güç dört. Yani kötü. Genel olarak. Bir de arkadaşlar sadece iteme değil, yani stoklamak için kitaba da basabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Hop, mesela bastık, ne geldi? Verimlilik dört. Bunda yani her şey gelebilir. Şimdi kitaba bastık, iteme nasıl basacağız derseniz onu da aradan çıkartayım. Örs diye bir aletimiz var. Yapımını vereceğim linkte görürsünüz çünkü şimdi aklıma geldiği için uğraşamayacağım. Daha doğrusu unuttum, çaktırmayın. Ee, koyuyoruz örsümüzü. Açıyoruz. İtem alayım da. Koyuyoruz itemimizi. Yanına da kitabımızı koyduğumuzda bir ücreti o experience, yani X P seviyemiz de veriyor altı. Gördüğünüz gibi verimlilik dördü bize basmış oluyor. Böyle hoş bir özelliği var örsün de. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Büyük ihtimalle yarın bir sonraki son Minecraft kılavuzu bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyun.